Merhaba çocuklar. Umarım keyiflisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün kesirler konusuna değineceğim. Dikkatlice dinlemenizi isterim. Bir varlığın parçalara ayrılmamış, tam, eksilmemiş haline bütün denir. Aşağıda gördüğünüz daire bir bütündür. Parçalarına ayrılmamıştır. Tamdır. Bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde oluşan parçalara yarım denir. Bir bütünde iki yarım vardır. Bütün verip yarım sorulursa parça sayısı iki katına çıkar. Yani iki ile çarparız. beş bütün on yarım eder. beşi iki ile çarparız. beş çarpı iki on. Yarım verip bütün sorulursa parçalar birleşip bütün edeceği için parça sayısı azalmış gibi algılarız. on yarım beş bütün eder. Bu işlem ikiye bölmedir. onun yarısını bulmalıyız. onun yarısı beş eder. Örneklere dikkatlice bakalım. iki bütün nokta nokta yarım eder. dört bütün nokta nokta yarım eder. Bütünler parçalara ayrılacağı için parça sayısı artacaktır. İki katına çıkacaktır. Evet çocuklar, soru değişti. dört yarım nokta nokta bütün eder. sekiz yarım nokta nokta bütün eder. dördün yarısını bulacağız. dört sayısının yarısı ikidir. sekiz sayısının yarısı ise dörttür. Şimdi şekil olarak bakalım. Burada iki tane bütün var. Parçaları birleştirdiğimizde iki tane bütün var. iki bütün dört yarım eder çocuklar. dört yarım ise iki bütün eder. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.